Eurostar T V ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Yanımızda işletme sahibi Mehmet Beyler bulunmakta. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim.
Öncelikle ekip olarak bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Sektör detayımıza geçmeden önce, bu güzel masadaki ürünlerimizden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyenler sizleri yakından tanısınlar.
Ben Mehmet Demirtaş. Bu sektörde otuz yıldır varım ve bu steakhouse sektörüne beşinci senemiz. Başarılı olduğumuza inanıyoruz ve başarılarımızın devamını getireceğiz inşallah.
Peki buraya giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti? Kurulduğunuz günden bu yana ne kadar yol kat ettiniz Mehmet Bey?
Biz buraya giriş sebeplerimizden birisi, daha önce büyük firmalara et te- tedariği yapardık. Yaptığımız süre içerisinde düşündük. Bu durumda dedik ki biz neden bu sektöre gir, girmiyoruz? Ve o süre zarfında bu se- sektöre başlamış olduk.
Harika. Peki ürün ve ürün gruplarımızın şimdi birçoğu değerli izleyenler de görüyor, ekranlarda görünüyor olacak ama bahsedelim, bunlar nelerdir, neleri içerisinde barındırmakta?
İnegöl köftemiz bizim meşhur. Antrikotumuz meşhurdur. Lokumumuz bonfileden yapılır. Diyarbakır tava dediğimiz kavurma dediğimiz çok lezzetlidir. Salata çeşitlerimiz, mezelerimiz ve şu anda sayamayacağımız kadar ürün çeşidimiz.
Evet, şimdi aynı zamanda e, burada restoran olarak da tabii ki oturup yiyebiliyorlar, faydalanabiliyorlar. Bir de içeride de bulunan et ve et gruplarımız var, et ürünleri. Onlardan da kendileri alabiliyorlar gelip.
Tabii ki istedikleri kadar tedariğimiz vardır.
Evet, şimdi baktığımız zaman bu alanda biliyoruz ki temizlik ve hijyen çok önemli. Temizlik ve hijyen açısından nasıl ilerliyorsunuz peki ekip olarak?
Biz genelde temizlikçilerimiz var. Kesinlikle eldivensiz, bonesiz çalıştırmıyoruz. Kesinlikle. Ve firmamızı sürekli denetleyen ilçe tarım ve birçok kurum tarafından denetleniyoruz. Hani etlerimiz kendi çiftliğimizden özeldir. Danalarımız genelde simenteldir.
Evet, en büyük özelliklerden bir tanesi aslında bu et ürünlerinin üretimini de kendiniz sağlıyorsunuz. Üretim alanında neler yapıyoruz peki? Kapasitemiz nedir?
Kapasitemiz yüksektir. Köfte günlük beş yüz kilo kadar. Bunun yanında bonfilesi. Burada da çok değerli etlerimiz var. Temiz ürünlerimiz. Çalışanlarımız çok iyidir. Elimizden geldiğince seçiciyiz. Beğenmediğimizi gönderip yerine bir yenisini alıyoruz.
Ama şu ana kadar şeflerimiz ve çalışan kasap ustalarımız çok iyi bir şekilde yönetiyoruz yani.
Harika. Şimdi çok önemli bir noktaya değindiniz. Başarılı olmak için çalışılan ekip çok önemli. Siz ekibi oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz? Olmazsa olmazları nedir Mehmet Bey'in?
Birincisi disiplin. Disiplin olmayan bir yerde hiçbir zaman için başarılı olma şansın yok. Disiplin ve temizlik, hijyen. Biz gıda, gıda sektöründe olduğumuz için hijyen çok önemlidir bizim için.
Harika. Peki aynı zamanda işletmemizin teknolojik altyapısı ve fiziksel özelliklerinden de bahsedelim istiyorum. Şimdi dekorasyon olarak baktığımız zaman çok şık bir mekan tasarlamışsınız.
Bunu kendimiz yaptık. Oğlum var beraber birçok şeyi o yapmıştır. Mesela bu çiçekler, bu görseli birçok şeyi kendisi yapmıştır. Tabii baba oğul el ele verdik, buralara geldik.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Son olarak izleyicilerimize mesajımız var mıdır deyip keyifli sohbetimizi sonlandırmak istiyorum.
Tabii ki müşterilerimizi elimizden geldiğince hizmetin en iyi iyisini devam edeceğiz inşallah. Ne kadar çok müşteri o kadar çok hizmettir. Ne kadar çok müşteri o kadar başarıdır. Ne kadar başarı o kadar kalitedir.
Harika, çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben de teşekkür ederim.